B D P değil mi? Peki bir belediye başkanı olarak adamlar kaçtı gitti. Burada kimse kaldı mı? Şu Van'ı yeniden biz inşa etmedik. Kardeşlerim, şu Van'da Erciş dahil yaptığımız yatırım ne biliyor musunuz? on beş katrilyon! on beş katrilyon! Niye? Kardeşlerim, Allah aşkına. Yani bu çıkıyor diyor ki biz Kürtlerin temsilcisiyiz. Yani ben Kürtlerin temsilcisiyim demekle oy verilir mi ya? Kardeşlerim, hizmete, esere oy verilir. Bakın eşek ölür kalır semeri, insan ölür kalır eseri. Bunlarda böyle bir şey yok. Ve sadece ideoloji, sadece ideolojik siyaset. Kardeşlerim, biz bu millete efendi olmaya değil, hizmetkar olmaya geldik. Farkımız bu. Sizlere emanet ediyorum. Dürüst, vakur ve elimizdeki projelerle inşallah yeni bir Van'ı Osman kardeşimizle inşa edeceğiz. Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bana her şey sizi hatırlatıyor. Bana her şey Van'ı hatırlatıyor. Bana her şey Türkiye'yi hatırlatıyor.